Will be alright. Call my destiny. Find me where the wild things are, things are, things are.
Merhaba arkadaşlar, adım Melih Büyükköroğlu. 4 yıldır Rusya'nın Tomsk şehrinde yaşıyorum. Burada Tomsk Devlet Üniversitesi'nde Yabancı Diller Fakültesi'nde Rusça ve İngilizce Dil Bilimi okuyorum. Bu ilk videom, biraz heyecanlıyım, kusura bakmayın. Size yaşadığım şehri ve üniversiteyi tanıtmak için videolar çekeceğim. Kanalımın ismi böyle yazmamın sebebi 3 sene önce burada Çinli bir arkadaşımla tanıştım. Kendisi çok samimi ve eğlenceli birisi. Kendisini ilerleyen videolarda muhakkak göreceksiniz. Şu an kendisine söylemiştim aslında beraber çekelim video diye. O dedi Melih şimdi ben biraz çekiniyorum. Sen ilk videonu çek, sonra videolarda ben de söz veriyorum sana birlikte çekelim videoyu diye. Ben de o yüzden bir şey söylemedim. Evet arkadaşlar, şimdi ben size Tomsk'un kısa bir tanıtımını, videosunu göstereyim.